Hoş geldiniz. Önceki dersimizde Python'daki hazır modülleri nasıl kullanacağımızı görmüştük. Bu derste de kendimiz bir modül oluşturup bu modül içerisinde fonksiyon tanımlayacağız. Bu fonksiyonları nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Öncelikle masa üstüne geliyorum. Masa üstüne sağ tıklayıp yeni metin belgesi oluşturuyorum. Bu metin belgesinin ismine mat dedim. Uzantısını py şeklinde değiştirip boşluğa tıklıyorum. Evet dedim. mat nokta py isimli yeni bir Python dosyası oluşturdum. Bu dosya üzerinde sağ tıklayıp Edit with I D L E dedim. Daha sonra bunun içerisine topla ve çarp isimli iki fonksiyon tanımlayacağım. Topla fonksiyonum içerisine aldığı sayıları birbirleriyle toplayıp en son toplamı döndürecek. Çarp fonksiyonu da içerisine aldığı sayıları birbirleriyle çarpıp return çarpım yapacak. Bunu save ettim, kapattım. Artık bu mat nokta py dosyam Python dosyası olmakla beraber aynı zamanda bir modül işlevini görecek. Şimdi nasıl modül işlevini göreceğimizi göstereceğim. Python'ı kaydettiğiniz dizine gidiyorsunuz. Python dosyanızı yüklediğiniz dizine. Benim Python dosyam C'de kayıtlı. C'ye gittim. Burada Python klasörün içerisine kaydetmiştim. Bunun içerisine geldim. Daha sonra lib isimli klasöre giriyorum. Lib klasörün içerisinde Site Packages klasörüne girdim. Site Packages klasörün içerisinde herhangi bir yere bu mat nokta py dosyanızı kopyalıyorsunuz. Herhangi bir yere bunu yapıştırdım. Artık Python'ın, e, kütüphanelerinin bulunduğu dosya içerisinde aynı zamanda mat nokta py isimli bir modül de bulunmakta. Tabi bu sadece benim bilgisayarım için geçerli. Bunu kapatıyorum. Daha sonra tekrar Jupyter'e geldim. Desktop'tayım. Yeni bir Python dosyası oluşturuyorum. Python Notebook'u. Bunun içerisine import mat dedim. Hücreyi çalıştırdım. Artık mat isimli modülü import etmiş oldum. İsterseniz mat modülün içerisinde hangi nitelik ve metotlar olduğunu görmek için dir fonksiyonu çalıştıralım. Hücreyi çalıştırdım. Bakın mat isimli modülün içerisinde şu görmüş olduğunuz nitelikler var. Bunların yanında benim oluşturduğum çarp ve topla isimli fonksiyonlar da görülüyor. Soldaki boşluğa tıkladım, hücreyi daralttım. Şimdi topla isimli fonksiyonu çağırıp bunu çalıştıracağım. İlk önce modül ismini yazıyorum. Mat nokta fonksiyon ismini yazıyorum. Topla dedim. Parantezi açtım. Buraya bir virgül beş virgül sekiz dedim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi toplamı verdi. Çarp isimli fonksiyonu da çağıralım. Mat nokta çarp diyorum. Parantezi açtım. Buraya da iki sekiz virgül yedi diyorum. Tabi virgülleri yazmamışım. iki virgül sekiz virgül yedi çalıştırdım. Çarp fonksiyonu da çalışıyor. Bu şekilde kendiniz kendi bilgisayarınızda kullanabileceğiniz bir modül oluşturup bu modül içerisine genelde kullandığınız fonksiyonları yükleyebilirsiniz ve bu dosyayı da bir modül kapsamında değerlendirip Python'ın kütüphanesi içerisine atabilirsiniz ve bunu da istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Bu dersimiz bu kadardı. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.